Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle beraber beraber e, A G o, e, savaş oyunu oynayacağız. Çağlar Ulu savaş oyunu oynuyoruz. E, arkadaşlar e, like atıp abone olmayı ve zil bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu sizden tam olarak arkadaşlar dokuz like bekliyorum. dokuz like atarsanız bu oyunun devamı gelecek. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunu oynadım. Bütün bölümlerini bitirdim. Ee, böyle olsun şu gene hindi oyunun en zor boss'unu bile yendim. Ama çok zor yendim. Böyle amaçlı bir şeyle. Ama bütün boss'ları yendikten sonra hacker mod hacker mod diye şurada bakın sarı yandı şu an. Şurada sağda sağda bir şey iki tane, şurada bir tane hacker mod açılı. Onu deneyeceğiz. Hacker mod galiba her şey hackerlı. Şimdi en kolay boss'tan bir başlayalım. Oyun çok güzel. Ben bitirdim ama çok zor. Hacker. Aa! Sınırsız para. Normalde oyunda burada arkadaşlar şunu şuraya alayım. Hacker bu ne? Çağ atlayabiliyoruz da ama arkadaşlar size göstermek için çağ atlamayacağım ben. Burada arkadaşlar böyle e, güç arttırabiliyorsunuz. Buradan karakter açıyorsunuz da hacker mod sayesinde açmama hiç gerek yok. Şundan çağır abi. Hacker modun ne olduğunu da anladınız. Bu da arkadaşlar meteor yağdırıyor. Tabii bu kadar yağdırmıyor. Ben hepsine bastım. Ama bu kadar normalde yağdırmıyor. Dur da ben de şunu şunu alt altı ayarlayayım. Ha, en azından görüyoruz, tamam. Akşam burada shorts videolarımız artık başlıyor. Yine shorts çekmeye başlayacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yardıralım. Yenelim mi? Ee, Ma Mahmut <laughs> çıktı. Mahmut Hoca'yı. Ha bu man sınıfı ya. O da arkadaşlar şurada canı var. Şurada bizim kalenin canı. Tamam, burada buraya geçince böyle aa, what the bak. Burada böyle en güçlüsü bu. Şimşek atayım. Ee, ama bak kendi kameram gözükmüyor. Bence arkadaşlar şunu ayarlayamadım bir türlü. Şurada kalede. Şurası iyi ya.
Şöyle büyütelim. Yok mu? Küçült biraz. Şöyle. Kamera açısını bir türlü ayarlayamadım da böyle yeterli. O da Mahmut'u yeniyoruz. Ama böyle de canı görünmüyor. Şuraya ayarladık aman ne önemli. Şimdi burada Mahmut'u bu level böyle Mısır piramitleri seviyesi. Hmm. Mesela şu en pahalısı şu da. Burada arkadaşlar hızlı göstermek istiyorum. Burada okçular var böyle. Burada silahlı adamlar başlıyor. Burada askeri adamları. Ve en son bakın buradan sonra çağ bitiyor. Çünkü oyunun en son bölümü ve uzay bölümü. Uzay bölümünde şunu çağıracağım. Normalde bu bir kere çağrılıyor da hile. Aha adam geldi. Aha adamı aldık. Arkadaşlar boss'u aldık. Boss'un işi bitti. Evet. Böyle. Oyun eğlenceli. Seversiniz çekerim. Dün zaten şu hacker modunu tekrar açalım. Bu sefer de buna gidelim. Bakın. Her boss'a çağ atlıyor. Bakın. O şeye çağından başladı ya. Bu sefer şu çağını. Direkt size en son açayım. Ve oyunun en güçlü boss'u şu. Kırmızı olan. Bunu çağırdığınızda oyunu kazanıyorsunuz diyebiliriz. Bak. Hatta bir tane çağırsanız bile ama ben dört tane, ben niye böyle çok gördüğünüz gibi bir hamlede iki kişi alıyor ya. Bakın şimdi nasıl olacak. Tabi burada hızlı hızlandırma. Şöyle hızlandıralım. Ya. Bakın en güçlü tabi en güçlü artist yapma bak. İki kişi aldık. Bak kılıçlı geliyor. Bak fena alacağız. Boss'un işi bitecek arkadaşlar. İki hamlede bak. Uy! Çok canı gitti. Aha boss çıktı. Normalde bu çok zor bir boss ama tabii ki de hile açılınca kolay. Of. Adamı üç vuruş attık. Adam G G. Bir de bu var. Bu da e, bu ondan bir önce seviye. Böyle böyle gidiyor. Tabii hepsini bir videoda bitiremeyebilirim. Dur. Ha, hacker açmayı unuttum. Dur dur dur. Hacker açmayı unuttum. Kırmızı açmayınca öyle sınırlı para. Bakın şimdi. Şöyle. Bir tane çağırdım bakın. Adam gibi bir tane.
Bakalım bir tanesi yenebilecek mi? Yenmezse arkasından şu sekiz yüz zaten çağıracağım. Metris'ten çağırırım, bir şeyden çağırırım. Of abi adama bakın. Ölme amınası şöyle. Yere düşüyor, diz üstüne sonra yere düşüyor. İki kişi birden aldı bakın. Bak bir de mızrakçı. Burada arkadaşlar şurada böyle altırabiliyorsunuz. Böyle bu seviyenin göre. Bu arada bunları da satabiliyorsunuz. Burada boss çıkacak. Biz boss'a görelim derken boss. Boss çıkacak. Bak seni oldum bile böyle. Uuu. Düştü adam. Arkadaşlar düştü adam. Bir dakika bunu bir hatta bir video bitirir miyim ya? Arkadaşlar hemen iki videoda bitiririz. Bir de arkadaşlar burada oyunu iki seçeneği, bu da klasik mod normal oyuncularla Infers var, bir sürü modlar var. Bir de arkadaşlar şunları da göstereyim. Buna Let's Party bir adam öldürünce diyor galiba, böyle bir şey sesi. Hacker modu niye açıyorum hemen? Mısır piramitleri burada. Ne biliriz Mısır piramitleri. İşte. Tamam abicim, boş yapma, senin işini bitiririm hemen. Bir tane adam gibi çağırdım. Bir tane. Normalde bunlar parlalı arkadaşlar. Hatta dur ya, şunun gücünü anladınız. O parti şeylerini. Bakın. Eee. Şunu aç. Şunu daha da güçlendik. Bak şimdi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şunun kafasında parti şeyi var. Ve görünmez gibi. Görünmez modunu açtık. Ne ya? Ama bu çok yani ses çıkarttığı için ben bunu pek kullanmıyorum. Ne? La. La. Ne çıktı sesler çıktı. La, aha boss. Abicim hiç şansın yok. Buradan git. Bak hiçbir şeye basmıyorum. Oho sen kesene kadar. Sen kesene kadar akşam oldu. Kesemedi ki bile. Niye akşam oldu diyor. Kesemedi. Sonra bunu oynayıp bir de normal oyunculara gösteririm. Sonra oyunu bitiririz işte. Bak bu atlı. Atlı Süleyman. <laughs> Şu parti modunu da burada kapat. Şu görünmez modları da kapat. Bir yakın modu bize yeter.
Ya abi. Uuu, ok yağmuru. Şuna basayım dur. Bomba yağmur. Abi her taraf ok. Aha. Uçaklar geliyor. Hala bomba geliyor. Yalnız ben böyle oyunu... Nereye gidiyorlar be? Bakın öyle gidiyorlar. Bak. Hadi bas bas challenge. Bas bas. Of. Şu an oyun bildiğin çöküyor. Ay. Kalenin canı da azalmıyor ha. Kalenin canı azalmıyor tabii, adamların işi bitiyor. Aha dur dur dur. Biz bu boss geliyor. Bakın boss gelince bu. Uy tek yedi. Kendi kalesinin içine girdi. Heh. Hades bunu sonra yeneriz arkadaşlar. Hades çünkü çok güçlü. Güçlüyü bir sonraki videoda yeneriz. Son kez oynayalım. Şunu oynayalım bitirelim. Sonra normal hoca. Ay! Yanlışa giriyorum. Az kalsın buraya giriyordum ha. Hades'i en son yeneceğim arkadaşlar. Hades. Ya da bir ay hiç adam çağırmadı böyle. Yok olmaz öyle de. Doğru ya. Öyle olmaz ki. Kalenin canı nasıl azalacak? Ama hızlanmıyor ki. Of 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 of. Yeniyoruz. Aha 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 azalıyor, dur dur dur. Aha aha oy içeri giriyor.
Evet, çıkalım. Hatta dur arkadaşlar, son kez şu adamı göstereyim, bir de bitiririm. Sonra normal, tabi bitirmeyeceğim arkadaşlar. Normal oyuncu şeyini göstereyim. Şu kulaklığı. Ay diyor ki arkadaşlar biz seni ben mat ederim ha yine. Bak mat ettin. Okçu yolladı. Bakalım okçu dayanacak mı buna? Çok dayandı. Arkadaşlar çok dayandı gerçekten. Tebrikler. sekiz yüz yağmuru. Sadece sekiz yüz. Hadi yenerim ben. sekiz yüz elli yeneriz ya. Bunda sıkıntı yok. Abi sekiz yüz elli kral yaparız hatta. Yüzük. Oha abi biz bunu daha on binden çalmadan bile yeniyoruz ki. Mat oldun abi. Bak büyücü yolluyor. Büyücünün hiç şansı yok. Oho demir adam da ona bir tanesini aldın la. Ah geldi, dur. Yavaşlattır zamanı. Oo bir tanesini aldı ama diğerlerini alamazsın. Hadi aldı göreyim şimdi. Şimdi aldı göreyim. Şunu açmaya ne gerek? Hadi al da şimdi göreyim. Çok güçlendiler. Oh sen alana kadar. Kesin alırsın. Ama aldın. Oo, ay, alamaz alamaz. Bak robotların önüne alsa böyle düşüyor böyle robotlar. Tabii ben gösteremiyorsam da işte bakın düşüyor gü. Bu arada yendik ya. Adam hiçbir şey. Adam bunu nasıl yenemez? Öldü. Kalenin kendi kalenin içine girdi. Evet, bir sonrakine Hades, bu ve bu kaldı. Onları da yeneriz. Çıkalım. Bunlar da easy normal. Bakın. İmkansızda gir. Ay. Tabii. Bak komple çıktı ya. Normalde ben bunları şeyini de yendim. E, hacker mod yapmadan yendim arkadaşlar ama. Adam bu ne be? <gasps> Hadi bu ne bu ne? Heh heh. Bunu yen de göreyim la. Adamları yorma diye yaptım.
Hiç, hiç şans yok. Bak bak hile, bak ben hiç yollayamıyorum. Yolluyor muyum? Öl. Aldım. Hadi hatta şunu aldım arkadaşlar sizin için. Bu çok zor arkadaşlar ama benim için. Ay! Ya yine unuttum bak. <gasps> Yanlışlıkla şurada evden <laughs> çağırdım abi. Onu inşallah yenerler. İnşallah diyorum. Ama yenemedim. Sadece zırhlarını arttırdım. Ay yanlış. Anam anam. Anam anam. Şunun gücünü at. Şundan. Arkadaşlar buradan karakteri açıyoruz da benim açmam hiç. <gasps> İşte o geliyor. O geliyor. Adam işi bitiyor. Asker modunu açmış. Bundan sonra videoyu bitiriyorum. Videoyu bitiriyorum bundan sonra. Of aldık. Adam geliyor. Adam geliyor. Hadi. Bakalım ne yapacaksın? Bunu da yen de göreyim. Bu arada bu küçük robotları yenemiyor ki daha. O. Gönlü la. Heh. Bunu yen de göreyim. Tek aldı. Tek almadı aslında ama aldık. Eski Rusya bayrağını takmış. Arkadaşlar videonun daha sonuna gelelim. Güzel video oldu. Biz, dediğim gibi bunu e, oyun devamı için sizden tam burada dokuz dakika video görüşürüz. Bye bye.